Bu adam özel kuvvetçi.
Neden burada peki?
Babasını öldürttüm.
Mağripli! Yanlış adamı vurdun, beni öldürecektiniz. Bak senin için geldim.
Koşun, koşun, engel olun şuna. Gerekirse evi yakın. İçinde de onu da yakın ama durdurun.
Nedir lan? Hep bir benden önce uğruyor. Bakalım kimsin?
Sen nereden çıktın?
Ben de seni arıyordum. Gel lan buraya. Bana bak lan. Kardeşimin ölüm emrini kim verdi?
Tek başına bu kadar adamı geçemezsin. Bırak silahını yoksa. Cevabın ne? Teslim olacak mısın?
Benim derdim Mağripli ile. Çıkın aradan!
Ha? Sana diyorum lan, kardeşimin ölüm emrini kim verdi? Dur, dur, dur. Nereye? Daha bana hesap vereceksin. Yürü. Yürü. Sakin. Var mı lan araban? Ha?
Var.
Bu mu? Aç kapıyı. Aç. Kapıyı aç. Bin. Ver anahtarı. Al şunları. Birisini üste bağla, diğerini bileğine. Evet, evet, evet.
Mağripli nerede lan?
Kaçtı.